Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Biliyorum uzun zamandır video çekmiyorum. Umarım bana darılmamışsınızdır. 4 hafta falan oldu video çekmeyeli. İnşallah kanalım silinmez. Bu arada video çekeceğim videonun konusunu anlatayım. Torku'nun çıkarmış olduğu No 10 var ya, ne kola ne gazoz gazlı içecek. Onun tadına bakacağım. Yıllardır bir kola bağımlısı olarak bakalım tadını nasıl bulacağım. Yaklaştır şurada sesini bak. Evet arkadaşlar, sesini duydunuz. Bakıyoruz rengine önce. Biraz bunun köpüğü biraz farklı gibi çünkü şeker pancarından mı herhalde? Ne içindeki şeylerden herhalde, Coca-Cola gibi olmadığı belli zaten. Şimdi tadına bakıyoruz. Bakayım bir. Tadı biraz garip ama güzel, içilebilir bir şey. Fazla zararlı değil galiba tam olarak. Bakalım. Bunu kola gazlı içeceği ortanın iyisi diyorum. Ve ablam da orada. Ona da tadına baktırtacağım. O kameraya çıkmak istemiyor. Bak abla. Al. Al. Tadını nasıl buldunuz ablacığım?
Le kola gibi tadı.
Le kola gibi mi tadı?
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Ablam Le kola gibi tadı dedi. Bence içilebilir bir gazlı içecek. Bu arada kutusu tam güzel olmamış. Daha iyi olursa daha güzel olur. Evet arkadaşlar, bir tadım testinin sonuna geldik. Videomu izlemeyi ve abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere Allah'a emanet ediyorum.